Önce kendi hesabına para yükle, cimri olmadan sonra hediye et, kurgu video.
Yok ya.
Ne yapsak ki? O zaman gelin kendi hesabıma biraz para yükleyeyim. Selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Bir tane yorum aldım. Sasuke'ye hesap hediye ettiğim videonun altına böyle bir yorum gelmiş. Cimrisin. Önce kendi hesabına UC yükle, sonra başkalarına hesap hediye et diye. Bu arkadaş muhtemelen bilmiyor ki ben kendi hesabıma UC yükleyip de açılım yaptığımda videolar hediye ettiğim kadar izlenmiyor. Ben de hediye ediyorum ama kendi hesabıma UC yüklemiyordum. Fakat bu videoda o kardeşime bir cevap olsun. Buradan çok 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 selamlar. Onun öncesinde sizlere teşekkür etmem gereken bir konu var. Buradaki lobide sağ üstte fenomen tikini almış bulunuyoruz. Tabii ki bunların hepsi sizlerin sayesinde. Gördüğünüz gibi sol üstte de fenomen tikimiz gelmiş durumda. Sizlere bu konuda çok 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 teşekkür ederim. Attığınız her like'lar, olduğunuz her abonelikler beni buraya kadar getirdi. Aslında buraya ben tek başıma gelmedim. Bu fenomen tiki sadece benim değil, yemin ederim hepimizin. Hatta benim değil sizin anasını satayım. O kadar söylüyorum. Hatta bu tiki aldıktan sonra bazı kardeşlerim, bazı arkadaşlarım tikimizi hayırlı olsun diye kutlamışlar. 3-5 tane. Onlar da sağ olsun, var olsun. Tekno, No Mercy ve Blood'a da buradan bolca selamlar. Tikimizi hayırlı olsun diye bize popülerlik atmışlar. Ben bu yorumu gördükten sonra dedim ki buna cevap olarak hesabımı bir UC yükleyeyim. Ve bu UC'yi yükledikten sonra oyuna yeni gelen bu mumya sandıklarını açalım. Bende 3 tane mumya full. Bu mumyayı almamıştım. Bir de yeni mumya geldi. Ekstra olarak bunlar da çok fena. Buradaki M4 de yok bende. Uzi de yok bende. Bugün yüklediğimiz UC'lerle bunları almaya çalışacağız. Hızlı bir şekilde UC yüklememize geçelim. Şöyle güzel bir yanı da var. Satın alma hediyesi de geldiği için yüklediğimiz UC'lerden daha fazla UC alacağız. İşte gördüğünüz gibi bir UC kasası 1500 UC, bunlar bedavadan gelecek.
Akıyor bu akşam maşallah.
Hazır satın alma hediyesi gelmişken sizler de UC almak isterseniz açıklama kısmındaki hesap.com.tr'ye gitmeyi unutmayın. Buraya geldikten sonra PUBG ve PUBG Mobile UC deyin, şu an için en uygununu satan bu. Ve eğer UC'lerinizi buradan alırsanız da bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Aşağıya doğru iniyorum. Muhtemelen bu çark birazcık zor. Bizi anca kurtaracak olan şey ha burada gördüğünüz 16.200 UC'dir. Hızlı bir şekilde 16.200 UC'mizi yükleyelim. Sizler de UC yüklerken buraya ID'nizi girdikten sonra satın almak istiyorum dediğinizde UC'niz hızlı bir şekilde gelmiş olacak. Dostlar 16.200 UC'miz yüklendi. Hızlı bir şekilde satın alma hediyelerine çökelim. Burada bize bir tane UC kasası veriyor. İnşallah içinden 6000 UC çıkar. İki tane materyal veriyor. Bu da güzel. Eğer Mumya M4'ü çıkarırsak ona da çökeriz. 1500 UC öyle veriyor. Bunun dışında iki tane destansı amblem 300 UC öyle. Daha sonra bir de 60 UC veriyor. Toplamda 4067 UC'miz var ama bizim elimizde bir tane de UC kasası var. Bakalım bu UC kasasının içinden neler çıkacak. Eğer bu açtığım UC kasasının içinden 4800 veya 6000 UC çıkarsa yemin ediyorum 10 kişiye Royal Pass açacağım. Bak yemin ediyorum, Allah'ım lütfen çıksın. Hiçbir zaman şu sandıktan 6000 UC çıkaramadım. Bari bu defa yüzüm gülsün. Like atın, abone olun. Sizin için açıyorum. Vurdum. Kötü değil. Yemin ediyorum kötü değil. 1200 de çıkabilirdi, 2400 de çıkabilirdi ama 3000 çıktı. Ve bu da UC'mizi 21.000 UC yap. O mumyaya gömeceğiz. Beyler ben şöyle bir şey düşündüm. Zaten benim nihaimde burada iki tane mücevherim var. Tamam mı? Ben buradan sadece, o zaten tek onlu da bu nihaiyi almıştım. Ben buradan sadece şu P90 almak istiyorum. Çünkü oyunun gelmiş geçmiş en güzel P90'ı. Bunu alayım diyorum. Bunu almak için de şuraya bir 2-3 tane basarız. Tamam mı? Bir tane daha mücevher çıkarır. P90'ımızı alır. Yolumuza bakarız. Mumya sandığına geçeriz. Hızlı bir şekilde ben şuradan hemen şey alayım. Bir tane daha mücevher alayım abi. Bir tane daha mücevher ver bana, gideyim. Materyal çıktı. Güzel. M4 Uzi çıkarsa yükseltiriz. 540 UC. Günün ilki gel buraya. Hadi günün ilki. Vay lalımı ne? Şuradan hadi oğlum. Bir tane şey ver gideyim ben ya. Vallahi bir şey istemiyorum. Bana buraya çok UC harcatma. Zaten mumya beni yiyecek. Adamsın. Benim bitti. Bitti.
Abi.
Ben direkt P90 alıp gidiyorum. Ben hızlı bir şekilde şuradan P90'ımı alıyorum. Kaçıyorum beyler. Artı 23 verdi. Son 95 puana 83 koleksiyon oluyormuşuz. Beyler hazırsanız şovumuz başlıyor. Haydi bakalım. Oğlum aylar sonra kendi hesabımda açılım yapıyorum. Birazcık böyle bir şey var. Heyecan. Çıkmaz diye bir sıkıntı, stres. Anladım ya artık yani bir şey demiyorum. Oo! Groza çıktı ilk açıştan, güzel. Beyler bu hesaba tik geldi ya bizim, vallahi artmış.
Abi. Yine
Güzellik yapıyorlar bize. İlk açılıştan güzel bir Groza'mızı aldık. Bu demek oluyor ki beyler bunu biz kolay alacağız. Rahat olun. Şimdi mumya da geldi. İzle, mumya da geliyor. İzle, mumya da geliyor. İzle.
aynen abi geldi. Hı hı.
Oo, garanti vermiş lan. Tamam. Tamam, bunları da verdi bize. Bir şey diyeceğim, bunu attı. İkinci defa çıktı. İkisinde de ekrana vurdu. Değişik. Hiç ekranı kapatmadan bir daha vuruyorum. Bir de benim ekranım siyah ha.
Sabah.
Garanti ödül bu muydu gerçekten? Tamam. Ben bu hesabın şansına da güveniyorum açıkçası. Bu hesapta da biz çok güzel şeyler alacağız ya. İnşallah. İnşallah. Oğlum vallahi veriyor. Bak çok güzel şeyler veriyor. Bunların hepsi bende vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım. Varmış. Varmış. Varmış ama çok güzel döndü. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Devam ediyorum. Hadi mumyayı ver lan bize. PDP verecek değil mi? Hep PDP alacağız değil mi? Şansımıza, balımıza, bahtımıza. Uzi de olur, Uzi de olur. Uzi de çok güzel. Azami seviyesi mükemmel. Hadi oğlum birini at bize be. Çok bir şey istemiyoruz be. 16K UC'miz var hala.
Bu bende yok muydu? Bir daha döndü. Güzel. Bu yoktu galiba bizde ya. Bizim koleksiyon atlamamıza kaç puan kaldı? Çok az kaldı he. Biz muhtemelen bu yayında ve bu videoda 83 koleksiyon olacağız.
Abi çok az kaldı. Çok az kaldı abi.
Olsun olsun, Uzi'yi verecek. Uzi'nin eklentilerini verdi, Uzi'yi de verecek. Şimdi bizim mumya M4'ümüz de yok değil mi abi? Bize artık bir şeyler atması lazım. Hadi kurban olayım ya. Ne zamandır kasa açmıyoruz. Bize bir güzellik yap artık. Beyler yine dönmedi. Allah Allah. Vurdum bir tane daha anlı. Arda arda vuruyorum artık ha. Oyunum da bozuldu benim ya. Sen süpersin. Sen adamsın. Lan 23 puan okey. Koleksiyonumuz artmadı değil mi la bizim, bakmadım. Uzi'yi de aldık. Beyler sadece 57 puan lazım.
Abi çok az kaldı. Bence 20-30 puan falan kaldı.
Sadece 57 puan lazım.
İyi, çok iyi.
Çok iyi, çok iyi. Muhtemelen bu yayında 83 koleksiyon olacağız.
Yaptık abi.
Ama bu açışım direkt menene mumya. Vurdum gitti. Direkt menen mumya.
Gelmedi abi.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ver lan. Baba bize bir mumyayı vermesi lazım. En azından şu, ama şu olsun. Bu yeni gelen mumyayı almamız lazım.
Yine vermedi abi. Koleksiyon.
Hadi. Hadi. Beyler çok fena gazıklanıyoruz gibime geliyor benim. Bizim bu mumyayı çözmemiz lazım. Hadi lan. <gasps>
Tekno'nun şansına gelecek şimdi. Tekno'nun şansına gelecek şimdi, izle.
Tamam.
Vur abi. Vur abi. Bir şey diyeceğim.
Bir şey deme.
Bak abi.
Bir şey deme. Dur bir şey deme.
Şu an bir dakika. Bir şey diyeceğim.
Deme. Dur bekle. Oğlum deme.
Tek bir şey.
Geldi.
Gelmedi abi. Oh. Artı 15 ne geldi? Abi 83 koleksiyon oldun. Ananı avradını. Ohoho! O ne?
Baba merhaba merhaba. Ama diğeri çıksaydı ya.
Aa, o var mıydı?
Diğeri çıksaydı ya.
Abi o vardı ki ama sende.
Bu yoktu bende. Bu da yeni oldu.
Sende var mıydı?
Evet bu da yeni oldu bende. Ya ama diğeri çıkaydı iyi değil miydi ya?
Abi beni dinliyor musun? Şimdi bak.
Dinlemiyorum seni. Seni dinlemedim çıkarttım zaten.
Şimdi alacağız onu.
Seni dinlemediğim için çıkarttım.
Eğer ki tamam. Bir kere bir kere kırma böyle. Bak abi şu an bir tane onlu baz, eğer o mumya gelmezse, tamam, mumya gelmezse ben direkt kendimi chat'e teslim ediyorum.
Söyle. Söyle.
Yani seyircilere teslim ediyorum.
Tamam, bana taktik söyle, eğer gelmezse ben sana neler yapacağımı biliyorum.
2 tek 2 tek 2 10. 2 tek 2 10.
Hani 1-10 dedin az önce. İkinci tekli. 2-10. Tam senin için 2-10 vuracağım.
Hayır, 2 tek 2 10 dedim.
Tamam sus sus. 2-10'lu vuracağım senin için. Ama gelmezse
Ona da şükür abi.
Ya abi verdiğin şeyi verme artık ya. Ya verdiğin şeyi verme artık bunlar. Var zaten bende. Kaç tane çıkacak daha ya?
Ona da şükür abi, ona da şükür.
2 on değil mi? Bu da son onlun Tekno.
Hazırım. Hatta hazır değilim.
Tamam. Arkadaşlar Tekno'ya neler olacağını Instagram adresimden görebilirsiniz.
Abi beni çağırıyorlar.
Mehmet.ue orayı takip edin. Yarın güzel bir story atacağım. Teşekkürler. Baba birazcık 10K UC'miz kaldı ya. Biraz şurada şey yapalım mı ya?
<laughs>
Şuradan bir mumyayı almaya çalışalım mı, mumya M4'ü? Aldım gitti.
Hayır hayır.
Bu. Oğlum.
Hayır hayır hayır.
Lan sus oğlum, baba biliyor, baba biliyor, baba.
Hayır hayır. Hayır.
Oğlum ben bu oyunu bitirmişim. Bak siz anlamıyorsunuz. Ben bu oyunu bitirmişim kanka.
Aldı. Nasıl aldın ya?
Oğlum ben bu oyunu bitirmişim diyorum, siz anlamıyorsunuz beni ya.
Nasıl aldın abi sen bunu?
Nasıl aldın oğlum, ben alırım. Ben alırım ya. Ya siz sanki diyorsunuz ki Mehmet Uğur boş konuşuyor.
Tövbe tövbe.
Mehmet Uğur boş konuşuyor.
Abi bir şey diyeceğim. E tamam da bu mumya açılımı çok kolaymış ki benim hesaba da açacak mı?
He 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 he. Beyler 83 koleksiyon.
Açacak mı?
Selamın aleyküm. Ne verdi lan bize? Bu ne lan? Beyler bu ne? Bilgi kartı arka planı. Bu ne? Olsun olsun. Sonuçta koleksiyonumuz oldu. <laughs> Konuşamadım oğlum. <laughs> Alacağımız tek bir şey kaldı. O da buradaki mumya ve planör.
Hazineden geleni de alsana abi.
Gerek yok. Ona en son bakarız. Sıkıntı yok. Beyler buradan ne almamı istiyorsunuz? Bir tane daha mumya alayım mı? 3 tane materyale çevirsin. Ver bir tane daha mumya. Ver bir tane daha mumya.
Aynen abi.
Olsun. Olsun. Güzel. Ver şimdi nihai kardeşim bana. Verdin bana şimdi nihaiyi sen. Vurdum.
Aynen öyle, o da öyle diyordu abi.
Oğlum sen dost musun düşman mısın Tekno? Yanına mı gelmemi istiyorsun? Abi şunu da alalım, daha fazla açılmayalım ya. Daha fazla açılmayalım. Şu bize şu nihaiyi de versin. Valla. Ya şey, öyle bir şey var. Açıldığında yukarıda koleksiyon çıkıyor ya. Koleksiyon çıktığında çıkmıyor aslında. Mesela şu kutu gelecek olsa orada koleksiyon artmıyor.
Çıkıyor abi, çıkıyor bu arada.
Oğlum kutu gelince koleksiyon seviyesi artmıyor. Kutu da gelebilir yani çarktan.
Nasıl artmıyor abi, o da nihayet. O da nihayet.
Anlamıyor ki. Bu çocuk. Tekrardan bir deniyorum. Tekrardan bir deniyorum. Ay yükseltilebilir verdi. Ya 8 materyalimiz olmuş. Ya P90'ı yükseltiriz ya da Uzi'yi yükseltiriz. Ya da M4 mumyayı yükseltiriz la. Taktiği izle. Allah çarpsın gözüm yoruldu. Vallahi gözüm yoruldu.
Abi daha dur, daha bitmedi ki.
Tekno sus, çok fena odaklandım. Çok fena bir totem yapıyorum.
Bas.
Ananı avradını. Dur.
Bas.
Oğlum yanlışlıkla bastım. Belki de Allah bastırdı. Hiç karışmayacağım. Yemin ederim yanlışlıkla bastım.
<laughs>
Beyler bu ne?
Mumya abi.
6000 UC'miz kaldı. Oğlum Allah aşkına şu mumyayı ver artık bize. Ver mumyayı da gidek ben. Ver ama.
Niye böyle yapıyor ya?
Çok kötü, çok kötü abi, yeni mumyayı almamız lazım bizim ya. Niye bunu verdin ki? Ben onu istemiyordum ki. Neyse istiyordum da. Son anlarım ya. Son anlarım ya.
Aga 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 aga.
Vallahi son anlarım yani son. Dön. Dön kutuyu ver. Şu dönünce kutuyu vermesi lazım bize beyler. Bak bizim artık bir şeyler yapmamız lazım beyler. Çıkması lazım. Dön. Dön. Dön.
Geldi. Verdi. Verdi abi.
Mumyayı ver. Materyal. Mumya M4'ü ver. Teşekkürler. Allah senin belanı vermeye size. Orada kötü şansı attık. 10 tane boya aldık. Buraya geldik. 10'luyu vurduk.
Tamam abi.
Yemin ediyorum çok heveslenmiştim ya.
<laughs>
Vallahi çok heveslenmiştim. Ben o mumyayı, alevli mumyayı hangisine tıklayarak aldım ya? Bir şeye tıklayarak almıştım ha.
Abi şey, o mavi mumyaya tıkladın. Almak için mavi mumyaya tıkladın, o geldi birden.
Hayır, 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 hayır.
Bak geri sarar izlerim. Böyle değildi. Yap bak görürsün.
Hadi, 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 hadi.
Verdi. Verdi abi. Geliyor. Hayır buna değil, buna değil. Diğer mavi mumya. Siyah mumya olan. Bas abi. Bir şey diyeceğim abi.
Ya işte dönme artık buna.
Ya şeye gire nasıl diyeyim?
Dön. <laughs> Ağlayacağım. Ya yine iyi çıkarttık biz. Bakmayın hani Mumya M4 çıktı, Uzi çıktı, bunlar çıktı. Aa bu planör de var. Biz naneyi yedik oğlum. Ben söyleyeyim size. Biz yine takviye yapmak zorundayız. Takviye yapmak zorundayız. Naneyi yedik biz. Dön. <laughs> Allah'ım. Son mu? Galiba son. Son onlu basışımız. Bunda da çıkmazsa büyük nane yedik beyler. Bunda da çıkmazsa büyük nane yedik. Hadi bakalım.
Bu arada geldi. Geldi.
Büyük sıkıntı, büyük sıkıntı. Şunları bir açayım. Bundan ne verecek? Boya verecek tabii ki. Bundan ne verecek? Boya verecek tabii ki. Bizi güzel bir yedi. Beyler ufak bir ben UC takviyesi yapacağım. Ufak bir UC takviyesi yapıp hemen geliyorum. Takviye UC'miz eklendi. Geliyorum buraya tekrar bir satın alma hediyesi. Burada bir tane daha sandık verdi. Dediğim gibi ben bu sandıktan henüz 3000 üzeri 4008 yok. 3000 üzeri hiç çıkaramadım. Muhtemelen burada bir hadi daha bir 4800 6000 UC. 4800 6000 UC çıkarsa harbi güzel olur. Çok güzel olur ama bende şu an hiç şans yok. Bak gelecek UC'yi söyleyeyim size. 1200. 2400. Kötü değil. Kötü değil. Yani en azından 1200 gelmedi. 10.500 UC'miz tekrar var. Başladığımız yerde değil olmasak bile başladığımız yerin yarısındayız. Yani bu demek oluyor ki bu mumyayı çatur çutur bizim almamız lazım. Hadi oğlum. Groza çıktı bak, dejavu yaşıyorum. Daha ilk UC harcamaya başladığımda ilk onlumda yine bu çıkmıştı. Dejavu yaşıyorum, yapma.
Baba çok harcama yaptık ya. Çok fena harcama. Vallahi çıkması lazım. Şaka maka bir yana. Bir anlamda çıkması lazım beyler, bayanlar. Artı 23, neye 23 verdin? Plan ya ama çıkma. Ben nihai istiyorum. Bu çıkmasın ya. Ben nihai istiyorum. Ben mumya istiyorum. Bu çıkmasın ya. Ben buna üzüldüğüm şeye bak lan.
Ciddi misin abi? Cidden buna üzüldün mü?
Güzel. Çok güzel. Ben niye buna üzüldüm?
Sen üzüldün mü abi buna?
Niye üzüldüm bilmiyorum. Çok güzel.
Vallahi Allah hiçbirini vermeyecek bundan sonra artık. <laughs> Böyle yapıyorsun.
Yo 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 yo. Yo yo. Bak buna tıkladım, bu çıktı. O zaman mantıken buna tıkladığında bu çıkacak. Ananı avradını, tüm beynimi kullandım şu an.
Helal olsun abi, üstün zeka bir insan.
<laughs> Oğlum bu çıkmayacak, benim tansiyonum yükseliyor. Benim tansiyonum yükseliyor. Tekno gel bana sahip çık. Nerede la bu Tekno? Beyler aldık. Aldık. O nihai geldi. 6700 UC'miz kaldı. Ne olur gelsin. Senin Allah belanı vermesin. Senin de Allah belanı vermesin. Be oğlum bu dönüyor. Ben şu çıkacak sanıyorum. Şu kutunun çıkması. Çok kötü. Çok kötü. Bunu bir UC'ye getir ya. Bunu 10.000 UC'ye getir. Tamam mı? Adam 10.000 UC'yi yatırsın. 10.000 UC'yi versin alsın. Bizi mahvettin. Bizim içimizden geçtin be adam. İçimizden geçtin be oyun. Bu kadar zor olamaz ya. Bak oğlum. Bu cidden gelmiş geçmiş en zor çark olabilir mi bu? Ciddili söylüyorum ha. Çok zor bir çark oğlum bu.
Mehmet abi zor değil ya. <clears throat> Sen bana güveniyor musun? Bir kere güveniyorum de bak.
Sıkıldım artık. Sıkıldım artık.
Hep güvenmiyorum diyorsun. Bir kere de güveniyorum.
Güveniyorum lan Tekno. Hadi güveniyorum sana. Bana bu mumyayı çıkart, ben de senin hesabına.
Heh işte bak.
Ben de senin hesabına mumyayı çıkartmaya çalışacağım.
Bana böyle dedin.
Hadi.
Ciddi misin? Ciddi misin?
Evet hadi.
Bir dakika.
Evet.
Bir tekli bas, iki onlu bas abi. Bir tekli iki onlu. Bir tekli iki onlu.
Oğlum öyle bir şey. Ya hadi senin için bir tekli iki onlu, tamam. Al bir.
Aynen.
İnanılmaz korktum. Tekliden geldi sandım. Bir tekli iki onlu.
Abi ya keşke gelseydi var ya. <laughs>
Tekno mümkünatı yok. Vermiyor. Mümkünatı yok yani. Biz bu mumyayı alamadık, ben sana söyleyeyim.
Bir onlu abi.
<laughs> Ya bu şaka mı bu ya? Şaka mı bu ya? Şaka mı bu ya? Ya bunun yerine atsana nihai ya. Oo, üzüldüğüm şeylere bak, millet bana sövecek.
Şansıma yine bu çıktı. Bunu saymıyoruz değil mi abi?
Lan nereye sayıyoruz ya? Saymıyoruz tabii.
Abi.
Yemin ediyorum tansiyonum yükseldi. Kan şekerim mi düştü? Düştü mü derler, yüksel. Ben gidiyorum.
Abi bas onu. Bas abi onu. Bas abi. Bas bir tane hemen.
Tekno sen niye yükseldin? Abdest tazeleme saati.
Dur abi. Gelecek şimdi. Sadece bir kere yanılt beni bırak ya.
Bu ne oğlum ya? Bu ne ya? Ya ben bunu ne yapayım? Ben bunu bir tarafıma mı sokayım? Bundan niye bana 500 tane veriyorsun ya?
Abi farklı bir totem denesene. Onluyu bu sefer de bir kere de geçli at be.
Ya seni bir toterim.
Bize denesin.
<laughs> Tekno seni bir toterim.
Ya gelecek, ben inanıyorum.
Bu ne ama?
Sen bana içten güvenmiyorsun ama biliyor musun abi? Bir kere içten güvensen belki de PUBG bize diyecek ki bastım verdim.
Son onlumuz. Cidden şu an yani son onlumuz. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa daha da.
Abi bu onu da çıkarsa. Bu onu da çıkarsa abi.
Ya bir şey istemekten vazgeç.
Sen benim hesaba bütün alıyor musun?
Bir şey istemekten vazgeç. Sen de ki abi de senin hesabın güzel olsun. İnşallah bu onu da çıkar de. Sen diyorsun ki yok çıksın bana mumya al, bana şunu al.
Tamam hadi senin hesabın güzel olsun abi. Çünkü senin hesaba girebiliyorum.
Allah senin belanı vermesin çocuk.
Yok yok tamam tamam. Tamam istemiyorum.
Son onlu ya.
Bas abi.
Son onlu ya.
Çıksın ben senden alırım.
Son onlu ya.
Geldi. Geldi. Bana inan güven.
Oğlum bana bu tiki bir şey çıkmasın diye mi verdiniz ya? Bu ne ya? Yemin ediyorum psikolojim bozuldu.
Ateşli attılar, <laughs> atmadılar.
Tekno bana bir 8100 yüklesene. Tekno.
Abi benim don giydim hiç gördün mü?
İşte sonra niye kalbin ağrıyor, kalbin sıkışıyor. Beyler yapacak bir şey yok yani, biz yine açılımımızda abi kötü açtık ya. Kendimi teselli etmeye çalışıyorum. Edemem abi, kötü açtık ya. Ha bu mumya çıktı sadece. Ne aldık? M4 aldık. Mumya M4'ü almışız. Groza neyle? Ha bir tane Groza almışız. Bir tane Uzi almışız. Başka ne aldık? P90 aldık. Güzel. Başka ne aldık? Planör aldık. Güzel. Planör de güzel. Başka ne aldık? 16 tane materyalimiz olmuş. İnşallah güzeldir. Buradan geliyor mu hiç? Var mı burada birleştirme? Bir tane de burada 17 tane materyalimiz olmuş. Güzel. Popülerlik var. Güzel. Ama mumya yok. Yapacak bir şey yok. Vallahi elimden geldiği kadar bastım.
Sağlık olsun.
21 öyle. 10, 31K, 32K UC bastım. Bunları alabildim. Yapacak bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.